Popüler kültürün en önemli kahramanları olan Harry Potter, Frodo, Neo ve Luke Skywalker aynı kişi olabilir mi? Joseph Campbell, Kahramanın Sonsuz Yolculuğu adlı kitabı yazmadan önce tüm dünyadan efsaneler toplar ve efsanelere konu olan bu kahramanları bir bir mercek altına yatırır. Uzun ve son derece meşakkatli bir çalışmanın ardından da tüm bu kahramanların ortak bir noktada buluştuğu kanısına varır. Birbirinden farklı kahramanların kendilerine has yürüyüş tarzları olsa da varılan yerler ve verilen savaşlar neredeyse birbirinin aynısıdır. Yani yazarın öne sürdüğü düşünceye göre bu kahramanların hepsi tek bir vücutta hayat bulur. Binlerce yüzü olan tek bir kahraman. Kahramanın sonsuz yolculuğunu daha net anlayabilmemiz için Campbell'ın oluşturduğu kahramanların mutlaka kat etmesi gereken yolculuk şemasına göz atmamızda fayda var. Bu sıralamayı dinlerken siz de en sevdiğiniz roman ya da sinema karakterini düşünüp aralarında benzerlik olup olmadığını sorgulayabilirsiniz. Genel olarak yolculuk kahramanın sıradan dünyasında başlar ve yine orada son bulur. Lakin tüm macera bilinmezlerle dolu özel bir dünyada geçer. Ve elbette bu yolculuk kahramanın kendisini gerçekleştirmek için tırmanacağı basamaklardan oluşur. İlk olarak başlangıç noktası ile hikayenin genel hatları tanıtılır. Bu bölümde kahramanın son derece durağan hayatına tanıklık ederiz ve hemen ardından serüven başlamış olur. 1. Kahraman son derece gizemli bir mesaj alır. Bu mesaj maceraya bir çağrıdır. 2. Reddediş. Kahraman macera çağrısını ilk başta kabul etmek istemez. Bu yüzden ona bir destek gerekir. 3. Akıl hocası ile tanışma. Kahraman kendisine rehberlik edecek biriyle tanışır. Bu kişi muhtemelen daha yaşlı ve daha bilge biri olur. 4. Ayrılık. Kahraman maceralara atılacağı özel dünya için sıradan yaşamını geride bırakmak zorundadır. 5. Kendini test etme. Kahraman artık içindeki gücü keşfederek bir şeyleri başarmak zorundadır. Meydan okumaları kabul etmeye başlar. Daha da ötesi kendisi meydan okumaya başlar. 6. Zorlu göreve yaklaşma. Kahraman kendisini bekleyen en zor göreve doğru emin adımlarla yoluna devam eder. 7. Büyük savaş. Kahraman en zor göreve ulaşmıştır ve en büyük savaşı vermek zorundadır. Tüm kabusları bir anda gerçek oluverir. Bu bölümde ölümle burun buruna gelir ve hatta bazen ölür ve daha güçlü bir şekilde yeniden dirilir. 8. Ödül. Kahraman elde ettiği başarı sonucunda takdir, güven ya da bazı kazanımlar ile ödüllendirilir. 9. Eve dönüş. Artık geriye yapacak bir şey kalmadığından kahraman eve dönüş yoluna başlar. 10. Yeni hayat. Elbette hiçbir şey eskisi gibi olamayacağından kahraman yeni bir hayata başlar.
11. Kazanımlarla geri dönüş. Kahraman çıktığı yolculuğu bambaşka biri olarak tamamlar ve yeni biri olarak yuvasına geri döner. Bu yolculuk ondan pek çok şey aldığı gibi ona pek çok şey de katmıştır. 12. Ve en nihayetinde serüven başlangıç noktasında son bulur. Kahraman sonsuz yolculuğunu tamamlamıştır. Bir kahraman bu çemberi tamamlamadığı sürece serüven eksik kalmış demektir. Hatta daha önce izlediğimiz ve tüm öyküsünü bildiğimiz filmleri yeniden izlediğimizde filmi yarıda bırakmak istemeyiz. Sonunda olacakları bilsek bile filmi yarıda bıraktığımız anda içimizde bir eksiklik duygusu oluşur. Çünkü kahraman çemberi tamamlayıp serüveni sonlandırmamıştır. Bu arada konuşmanın başında verdiğim tüm örneklerin eksiklerle dolu ve şanssız karakterler olduklarını da unutmamak gerek. Harry Potter daha bir bebekken ailesini kaybeder. Benzer bir kaderi Luke Skywalker da yaşar. Frodo boyundan büyük zorluklarla karşılaşır ve seçeneği yoktur. Neo sıradan biriyken bir anda tüm dünyayı kurtarması istenir. Yine tüm bu kahramanların ortak noktası, her ne kadar korkunç olaylarla karşı karşıya kalsalar da bir şekilde çağrıyı kabul edip korkularıyla yüzleşmeleridir. Joseph Campbell, gitmeye korktuğunuz mağarada aradığınız hazine vardır der. Bu sözden de yola çıkarak atılması gereken adımları atan kişi hazineyi hak eden kişidir. Belki de kahramanları bu denli çok sevmemizin esas nedeni budur. Bizde olmayan mağaraya girme cesareti onlarda vardır.
Come on, Sam.